Фи махуэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэ, сэлам гуапэ дыдэ фызохыр, ди тхьэмадэ лъапӏэхэр, си къуэш, си шыпхъухэ, псоми, псоми узыншагъэ Тхьэм къывит, бзияла шабейт. Си цӏэр Исхьэкъ, Сакъейхэ сащыщ, си анэ Къардэнхэ ящыщ, Узуняйла Хьэпэщӏей къуажэм щыщ. Си къуажэм и тыркубзэ и цӏэр Taşoluk. Араси пщэдей зыдогъэхьэзыр, Тхьэм жиӏэмэ, дызэрыгъуэтынущ. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanım елъытауэ солэжьыхьри, Алыхьым насып, ди насыпыр хилъхьэ, ди насыпыр псоми къытригъакӏуэ. Араси фыкъеблагъэмэ си гуапэщ, пщэдей Тхьэм жиӏэм сыхьэт 70-м Бешикташ Кабаташ абдей щыт кхъухьым дисынущ. Мирай İstanbul абы и цӏэр. Араси фыкъеблагъэмэ си гуапэщ, пщэдей Тхьэм жиӏэм, Тхьэм хъеркӏэ дысхуигъазэ жысӏэнщ. Абы нэмыщӏ тыркубзэкӏэ тӏэкӏу сэлам фэсхыну сыхуейси. Saygıdeğer büyüklerim, değerli dostlarım, sevgili kardeşlerim, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ben Deniz İshak Akbay, yıllardır sunucu ve şarkıcı kimliğimle bildiniz, gördünüz, tanıdınız. Ama artık siyasete de bir merhaba deme zamanı geldi. Çünkü artık görünür olmak istiyoruz. Kuzey Kafkas halkları olarak, Çerkezler olarak bugüne kadar sadece derneklerimiz, federasyonlarımız oldu ama siyasi arenada hiçe sayıldık, yok sayıldık. Bu anlamda görünür kılınmak için Çoğulcu Demokrasi Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığına an itibariyle adaylığımızı koyduk. Yarın da resmi açıklaması yapılacak. Yarın saatler 12'yi gösterdiğinde Beşiktaş Kabataş iskelesinde bulunan Miray İstanbul gemisinde resmi olarak basın toplantısı yapılacak. Hepinizi bekliyorum. Gelirseniz çok seviniriz. Gün birlik olma günü, gün beraber hareket etme günü. Beraber hareket etmezsek tek tek yok olacağız. O yüzden dilimiz için, kültürümüz için, geleceğimiz için lütfen yarın hep birlikte olalım. Saygılar sunarım. Hoşça kalın.